Hocam merhabalar. Merak ettiğim bir konu. Distributed render alırken iki tane birbirinin aynısı kasamız olduğunu düşünün demiş. Bu iki kasayı distributed render'a bağlarsak render süresi direkt yarı yarıya iner mi? İnerse nasıl bağlarız diye sormuş arkadaşınız. Cevaplayacağımıza göre hemen bunu da şuraya alalım. Distributed Render'da iki tane birbirinin aynısı kasayı kullandığımızda render süresi yarıya iner mi sorusunun cevabı büyük oranda tam olarak yarıya inmiyor arkadaşlar. Nasıl bağladığınıza göre bu değişebilir. Orayı da işin içine sokalım. İtibar Bey hoş geldiniz, merhabalar. Distributed Render'ın birkaç farklı yapılabilecek şekli var. Programdan programa da değişiyor tabii ki. Bir yöntem, projeyi Max'e göre anlatayım. Max'te bir bilgisayarda açtınız. O bilgisayarda da render işlemine ikinci bilgisayarınızın da dahil olacağının ayarını girdiniz. Böyle bir süreçte arkadaşlar render süresi yarı yarıya tam olarak düşmüyor. Çünkü render'ı başlattıktan sonra projenin çalıştığı bilgisayardan yardımcı olacak ikinci bilgisayara render'ın assetleri, projenin bilgileri gönderiliyor. Ana bilgisayar render'a başlıyor. Bir 5 dakika sonra, 3 dakika sonra, bir 30 saniye sonra ikinci bilgisayar dahil oluyor. Yani ikinci bilgisayar ağ üzerinden dahil olduğu için ağdan dosyaların gönderilmesi, oradan dosyanın gelmesi gibi o işleme süreçleri de render süresine ekleniyor. Yani tam teorik mükemmel %2 katı hıza ulaşmaz render'ınız ama özellikle yükleme yapıldıktan sonra, ikinci bilgisayar işin içine dahil olduktan sonra o andan itibaren neredeyse yarı yarıya düşer. Öyle söylemiş olayım. Bu süreci daha da verimli hale getirmek için farklı yazılımlar var. Projeyi hiç açmadan, hatta yeni versiyonlarda kaldırmışlardı sanırım. Bakayım. Max projesini bir arayüze tanıtıyorsunuz. Bilgisayarları da o arayüze tanıtıyorsunuz. Ve proje hiç açılmadan render alınıyor. Öyle söyleyeyim. O zaman mesela bu dosya paylaşma süreçleri daha verimli oluyor ama sonuçta yine bu yazılımı da bir bilgisayarda çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani yazılımın asıl çalıştığı bilgisayar ve ağdan ulaşarak çalıştırdığı bilgisayarlar farkı olduğu sürece tam yarıya inmese de o sürecin gerektirdiği işlemlerden sonra her şey yoluna girdikten sonra yarıya yakın bir süreye iner. Öyle söylemiş olayım.